Bak geri döndü bu deli kardeşler. Akıtacak nice kanlar, sen de gör lan. Bize hile diyenlere selamlar. Delisin burada, akıllı ol lan. Bak yine burada DB Showtime. Çakınca HS, ağlama sen lan. Karşımıza geçip bize caz yapma. Unutma asla yıkılmaz bu tayfa. Şimdi sus ve izle. Kurosek burada. TK atınca ağlama sen lan. Deli Emir burada, ona laf yapma. Koyunca oturtur vallahi billah. Deli Barış her taraftan çıkıyor. Havlayan köpekleri tek tek susturuyor. Don Jazmis her türlü akıyor. Düşmana nefes bile aldırmıyor. Samet Reis payının uzmanı. İzlesen de örnek al ustanı. Come on. Kurtlar avcısı. Buloşyer onun kankası. Burjuvayı kızdırmaya gelmez. Koydu mu birine kendine gelemez. Direction Sniper ustası, DB Titanium kafa avcısı, DB Master klanın aşığı, aynı zamanda Team Kill ustası, Deli Al Kılıç adamın dibidir, kardeşi Ömer bir tanedir.